Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Kasım ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından, TikTok sayfasından ve YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz. Yengeç burçları kalbindeki kırıklarla bu dönem yüzleşecekler. Çünkü bir süredir beri özellikle aile konusunda sıkıntılar yaşadığınız konulardan artık e, üzerinizde yoğun bir baskı hissedip bir düzenleme yapmak isteyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Buradaki düzenlemekten bahsettiğim şeyin e, geçmişten bu yana aile konusunda sıkıntı yaşadığınız her ne varsa bir nevi e, içinizdeki öfkeyi de dışarı vuracağınızı ve e, bu dışarı vurmanın yanında karşıdaki kimse aslında orada benim de şu hakkım var sen niye görmedin tartışmasında yüksek tonda yapacağınızı söyleyebilirim. Ama bunu bir haftadan sonra da yapmanın çok da bir anlamı olmadığını, aksine hiçbir şeyin değerinin kalmadığını fark edeceksiniz. Bir anlamda öfkeniz de bir anda so- soğuk bir su etkisi yapmış olacak gözüküyor. İki parça halinde para girişiniz var. Aile, akrabalar konusunda bir parça çıkacak ama iki parça halinde de gelecek olan para konusu var. Ee, hiç beklemediğiniz bir yerden nazar konusu gündeminizde. Ev, hane konusunda değişim yapacaksınız. Kısa mesafeli olacak bu. Hiç e, bir de uzun zamandır beklenilen, ümit edilen ama e, olup olmayacağı konusunda kararsız kalınan bir konuda para girişiniz var gözüküyor. Yine sevinçli bir haber alacaksınız ve bu e, haberle birlikte önümüzdeki dönemde de büyük bir balığınız, kısmetiniz de gelecek ama bunu paylaşmak size nazarı da birlikte getirttirecek. Etrafınızda çok sevilen birisiniz ama aynı zamanda da nazara çok yatkın bir haliniz var. Bu anlamda da sizi sıkıntıya sokacak gözüküyor. Ejderha gibi içinizdeki öfkeyi kusacağınız dönemlerden geçiyorsunuz. Bu öfke e, size zarar değil, aksine sanki ilk defa içinizdeki duyguları dışarıya vermek sizin bu sıkıntıları içinize atacağınız şeylerden de kurtulmanıza vesile oluyor gözüküyor. Üstünüzdeki dağ gibi yüklerden kurtuluyorsunuz ve hayatınıza mucize gibi girecek bir kişi. Bu ister dost ister arkadaş anlamında gözükecek. Fakat buradaki her kimse size anlatmak istediği ya da anlatacağı her neyse sizin için faydalı olacağını da gösteriyor.
Yüklerinizden kurtuluyorsunuz ama üzerinizde tepilen, tepinen aile büyükleri, lafları, sözleri, davranışlarıyla e, bu dönemde bir de kayıp vereceksiniz gözüküyor. Fakat siz bu kayba üzülmeyeceksiniz. Aksine hani yıllardır beri yapılanın karşılığı görülüyor deyip e, bir anlamda şimdi bitti mi bu dert deyip e, şaşıracaksınız olarak gözüküyor. Elinizden çıkacak olan bir maddiyat var ama bu maddiyat son defa çıkacak deyip en azından bu dertten kurtuldum diyeceğiniz bir durumdan bahsediyor. Ödeme dengesini kuracaksınız. yedi rakamı sizin için önemli olacak. Ayın on yedisi ve yirmi yedisinde özellikle gelecek olan kısmetler sizin bir anlamda ferahlamanızı da sağlayacak olarak gözüküyor. Bu olayların içerisinde kendinizde barışmanız, kendinizde ferahlığa çıkma durumunuz var. Bir süredir beri aile, akrabalar, işte para dengesi konusunda sıkıntı yaşadığınız konularla ilgili artık kendinize üç tane konuda söz vereceksiniz. Bir anlamda da bu sözlerinizi tutmak için e, yapmanız gereken bir işi yapacağınızı da söyleyebilirim. Kafanızdaki bir düşüncenin gerçekleşmesi, bir araba alım satımı söz konusu olacak. Ee, hani bunlar benim hayalim değil diyorsunuz ama geçmişteki hayallerinizin artık şimdi gerçekleşmeye başlaması sizi de bir anlamda mutlu edecek gözüküyor. Dört ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Sağlık konusunda diz kapaklarınızla ilgili sıkıntı yaşama durumunuz var. Buna dikkat ederseniz iyi olacak ve hanenizin içerisindeki sıkıntı, stres veya kendinizle ilgili geleceğe dair kaygılarınızdan kurtulacağınızı da söyleyebilirim. Aile ile ilgili bir kayıp var demiştik. Bu kaybın içerisinde şöyle de bir durum var. Yani siz bu konuda üzülmeyeceksiniz. Aksine ferahlayacaksınız ama bu kayıpla birlikte şuradaki dedikodular tayfası ailenin hepsinin aslında bir nevi dillerinin altında ne varsa dökülmesi anlamına geliyor. Burası e, kendi kan bağınızdan olan kişilerin söylediği iyi veya kötü dedikodular gündemde siz olacaksınız ve telefon görüşmesi hem e, sevindirecek hem üzdürecek, şaşkınlık verecek olarak gözüküyor bir anlamda. E, kendi hayalinizle ilgili e, vazgeçtiğiniz bir şey, yurt dışı ile ilgili vazgeçtiğiniz bir şey konusunda bir laf duyacaksınız ya da bir söz, bu konuda iyi mi yaptım, kötü mü yaptım sorusuyla uğraşacaksınız gözüküyor arkadaşlar. Evet, Yengeç Burcu bu dönem kafasındaki sorularla ilgili cevapları bulalım.
Şimdi niyetinizi tutun. Bu arada ilk niyetiniz her neyse onun cevabını ya da ilk sorunuz her neyse onun cevabını verelim. Kendi kısmetinizi kendiniz yaratıyorsunuz. Bir anlamda e, istediğiniz sonuçları elde edebilecek gücünüz, kuvvetiniz var ama ben bunu yapsam mı yapmasam mı arasında kalmayın. Sadece biraz cesarete ihtiyacınız var. İkinci dileğiniz konusunda sekiz ay sekiz gün sekizli bir hafta, sekiz haftadan beri beklediğiniz maddiyat anlamında sıkıntı yaşadığınız bir şeyle ilgili ferahlama yaşayacaksınız. Bu da sizin istediğiniz bir şeyin sonucunu elde etme olarak gözüküyor. Bu anlamda başarı kazanacaksınız. Üçüncüsü mahkeme konusu. Mahkeme konusunu eğer bir mahkemelik işiniz varsa siz kazanacaksınız. Hakkınız olan bir şeyin size gelmesi var. Herkes farklı hesap yapıyor olabilir. Karşıdaki kişi de yapıyor olabilir ama burada gerçek anlamda hak edenin kazandığı ve sizin bu konuda kendi sıkıntılarınızdan ferahlığa çıktığınızı da söyleyebilirim. Şimdi Yengeç Burcu'nun aşk konusundaki durumu. İkilemde kalıyorsunuz. Olsa mı iyi, olmasa mı iyi ama kendi rahatınızı, konforunuzu seçeceksiniz. Ee, kendi dünyanızı aydınlatacaksınız. Yani e, aslında şuradaki ayla birlikte dünya siz olup ay sizin etrafınızda dönecek. Yani karşıdaki kişiler artık size hizmet etsin maksadıyla da bakacaksınız. Dualarınız kabul oluyor. Özellikle ilişkiler, aşk konusunda istediğiniz, kavuşmak istediğiniz veya birlikte olmak istediğiniz hayalinizdeki ilişkinin sizin hayatınızda olduğu ve bunun sizin sadece manevi değil artık maddiyat konusunda da sizi destekleyeceği, istediklerinize kavuşacağınızı söyleyebiliriz. Bu anlamda bu şekilde gözüküyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz ben e, bazı konularda Yengeç burcu eksik anlattınız diyebilirsiniz ama çok duygusal tepkiler veriyorsunuz. Bu dönem astrolojik olarak da şunu söyleyebilirim. Yengeç burcunun en azından e, hani o duygusallık tarafını bir tarafa bırakıp da mantıksal hareket etmeye başlayacağınız bir dönem olarak gözüküyor. Çünkü hak, adalet konusunda artık yapılması gerekeni yapacaksınız anlamında gözüküyor burası. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Kasım ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.